Bazı konularda tekrar bir video çekmeye karar verdik şimdi. Direkt kule gergisinin ne işe yaradığını, Türkiye'deki sürecini, bazı konu başlıkları adı altında küçük bir sohbet yapacağız burada. Arkadaşlar, kule gergisi ne işe yarar bilinmeyen bir süreç. Çok fazla insanlar bu konuya hakim değiller. Özellikle Türkiye'de. Bazı gruplar var, modifiye grupları var veya profesyonel gruplar var. Onlar tarafından gayet iyi bilinen <clears throat> bir ekipmandır kule gergisi. Arkadaşlar, en bilinen özelliği virajlarda aracın savrulmasını engellemek, viraja daha stabil girebilmek, daha stabil çıkabilmek, yani yol stabilitesi anlamına geliyor. Bunu nasıl yapar kule gergisi? Amortisör kulelerinin bazılarında podye dediğimiz malzemenin üzerine takılırlar. Üstten birleştirirler. Karoseri ön taraftan üstten birleştirirler. Bu sayede viraja girerken oynama yapan podyelere ki hareket ediyor. Yani çok birkaç santimde olsa, 5 milimde olsa çok küçük hareketleri var. Bu hareketleri yaparken de viraja girdiğimiz zaman o podyeler hareket ederken de sürüş kalitesini götürüyor. Bu yüzden kule gergisi uygulaması yapıyoruz araçlara. Şimdi birçok kule gergisi var. Yani bir araca 8 tane kule gergisi takılabilir. Ön üstte en bilinen zaten ön üsttür. Sonra bagajı içine takılır kule gergisi. Front, rear diye de İngilizce terimleri var. Bagajı içine takılır kule gergisi. Ön tarafta alta salıncakları birleştiren bir kule gergimiz var. Golf grubuna yaptık. Golf MK1 de var. X-Brace deniyor. Çarpı gibi olduğu için X özelliği, X ismi verilmiş, X-Brace deniyor. Ortaya yapılır, egzozun olduğu kısma yapılır. Hani şasiyi birleştiren birkaç noktada aracına göre değişiyor. Bazı araçlarda 8 noktaya takılır. Hatta çamurluk içine de uygulandığını biliyoruz. Çamurlukların içine takılabiliyor. Bazı araçlarda var bu özellik. Bazı markalar bununla alakalı çalışma yapmışlar.
Arkadaşlar, kule gergisinin amacı şasi rigidliği demek. Yani şasi rigidliği ne demektir? Şasinin hani yek bir vücut gibi tek başına hareket etmesi demek. Biliyorsunuz bu şaseye bağlanan ekipmanlar genelde civatalarla, saplamalarla, somunlarla bağlanır. Bu somunlar da zaman içerisinde gerek metal yorgunluğu dediğimiz şey, gerek gevşeme yoluyla veya gerekse arasına konulan ekipmanlar, pullar, işte contalar vesairelerin eskimesi yoluyla belli bir korozyona uğruyor. Bu da siz aracı kullanırken bir de biliyorsunuz yani yollarımız çok da iyi olsa da Avrupa standartlarında değiller. Zaten bundan yeni yeni başlandı Türkiye'de. Bir son 10 yıldır falan hani bir yol yapımı başladı. Ondan önce biliyorsunuz yani bozuk satıh diye bir terim var Türkiye yollarında. Bunu göremezsiniz başka bir yerde, bozuk satı. Yani yol bozuk diyor, bu bozuk satı bu anlama geliyor. Ki şu anda göremiyoruz onu. Düzgün yollarımız şu anda ama daha önce kötüydü. Bu kötü yollar vesilesiyle aracın devamlı şasisi darbe alıyordu. Dolayısıyla frene bastığınız zaman işte köy yollarında, dağ yollarında vesairede vesairede işte İstanbul'un biliyorsunuz çok tuz dökülür. İstanbul araçları çabuk çürürler. Neden çürürler? Çok tuz kullanıldığı için, kışın hani kar eritmek için kullanılan tuzlar sonuçta şasiye etki de ediyor. Zaman içerisinde de işte çürüme dediğimiz olay meydana geliyor. Bu da belli bir sürüş zafiyetine yol açar arkadaşlar. Şimdi kule gergisinin uygulanması için gereken bazı şartlar var. Her araca kule gergisi önce uygulanabilir, yapılabilir. Biz biliyorsunuz kule gergisi imalatı yapıyoruz. Bizim tek işimiz bu. Mesleğimiz bu. Kule gergisi imalat, roll cage, roll bar, X-brace, işte short shift yakında olacak. Farklı farklı projelerimiz var. Facebook'tan takip eden, Instagram'dan takip eden arkadaşlar zaten biliyor. Www zaten kulegergisi.com'da bizim web sitemiz. Oradan da ulaşabilirsiniz bu tarz bilgilere. YouTube kanalımız da var. YouTube kanalımıza da atıyoruz zaman zaman bu tarz bilgileri. Şimdi arkadaşlar kule gergisinin %80 %90'a varan avantaj sağladığı süreç, aracın üzerinde eğer spor yay var ise ya da geniş tabanlı lastik, geniş ebatlı lastik, geniş ölçülü jant kullanıyorsanız kule gergisi takılması elzemdir arkadaşlar. Mecbur. Yani bir yerde mecbur. Neden mecbur? Aracınızın sağlığını düşünüyorsanız, güzel bir sürüş istiyorsanız kule gergisi takmak bu tarz araçlarda mecbur gibidir. Aracınızı tabi seviyorsanız. Bazı markalar Volvo S80 modeline kule gergisini 1998 yılında takmış arkadaşlar. Megane 1'in o spor modelinde var. Mitsubishi Colt CZ'de var. Kule gergisi fabrikasyon standart kule gergisi bunlar. Hani bazı arkadaşlar diyor ki neden kule gergisi 1994 model Toyota Corolla'ma bunu düşünmemiş mi? Düşünmemiş mi diye bazı sorular alabiliyoruz bazı platformlarda. Arkadaşlar o yıllarda klima da vardı. EDS falan ABS de vardı. Onlar da takmamışlar. Bakın sizin aranızda, yani arabanıza. Şimdi bu tam anlamıyla sorunuzun cevabıdır aslında da anlayabilene. Anlayamayana zaten sivrisinek saz. Kliman yok, ABS'n yok vesairen yok. Bizim arabaya neden düşünmemiş? Düşünmüşler kardeşim ama senin arabana uygun görmemişler. Yani 98 yılında zaten Volvo standart olarak kullanmaya başlamış bu modelleri. Hani bazı araçlarda da var. E90'da BMW başlattı. Podyelerden siyah bir boru içeri doğru gidiyor. Arkadaşlar o kule gergisi değil. Açık ve net belirtmek lazım. Kule gergisi değil. Çünkü kule gergisi kuleleri birleştirir. O gördüğünüz siyah parça hani E60'da var, Honda Accord'larda var, yeni C kasasında Mercedes'lerde var. O şasi bağlantısı arkadaşlar. Podye ile şasiyi bağlıyor. Yani şu çarpışma testlerinde biraz daha fazla puan alabilmek için oraya öyle bir ekipman yapmışlar. Bu kule gergisi değildir. Kule gergisi işi de görmez. Kule gergisi adı üstünde kule, yani amortisör kulelerinden bahsediyor. Gergi de amortisör kulelerini birbirini üstten birleştiren ekipmanı kule gergisi diyoruz. Yani bunlar birleştirmiyor. Zaten şasi bağlantısıdır. O da zaten dediğim gibi çarpışma testlerinde daha çok puan alabilirsin diye yapılmış bir süreç.
Kule gergisi her araca takılabilir arkadaşlar. Yeter ki araç iş versin. Biz şimdiye kadar 50 civarında kalıbımız var. 50 farklı araca kule gergisi yaptık biz. Yapıyoruz kule gergisi imalatı olarak. Dedim biraz önce bahsettim. Tek işimiz bu. Bizim kule gergisi imalat. Başka bir mesleğimiz yok. Sadece bu işi yapıyoruz. Yeni ürünler var. E30'un arka kule gergisi. Bir de E30'a arkamda gördüğünüz alttaki resim X-Brace. Bagaj içinde X-Brace. Türkiye'de ilk defa yaptık biz bu ürünü. E30'un arka bagajına takılıyor bu kule gergisi. Aynı zamanda normal kule gergisi de var. E30'da bayağı bir başarılıyız. İyiyiz. E30'un spesyal ürünleri de var elimizde. Farklı kule gergi modelleri de var. Biraz daha elimizde olduğu için bu aracın üstüne biraz daha düştük. Diğer modellere de bu kule gergilerini zaman içerisinde yapacağız. Arkadaşlar kule özellikle BMW grubunda kule kapanması denen bir süreç var. Diğer araçlarda da var ama BMW grubunda daha çok özellikle bu var. Bugün onunla da alakalı bir video yaptım. YouTube kanalımızda olacak bu. Facebook'ta da olacak. Konu başlıklarını izleyerek gidiyorum. Çok fazla uzun tutmayacağım videoyu. Kule gergisi fiyatları arkadaşlar, lütfen bir önce internetten aracınızın kule gergisini bir araştırın. Aracınız atıyorum Mazda 626. Bir fiyatını araştırın. Var mıdır yok mudur Türkiye'de kule gergisi? Mazda 626 için kule gergisi Türkiye'de yok. Toyota Corolla için Türkiye'de kule gergisi yok ki biz yapana kadar Toyota Corolla'nın kule gergisi bizde elimizde var. Şu efsanevi kasa olanın kule gergisi kalıbı elimizde var. Hani bir uluslararası fiyatları isterseniz bir bakın. eBay'den olsun, işte AliExpress'ten veya nereden bulabiliyorsunuz veya o markaların işte Sparco'nun listesine girip bakabilirsiniz. İnternette iyisiniz, bakıyorsunuz. Fiyat politikasını bize geri dönüşler var. Enteresan enteresan. Fiyatı çok makul tutuyoruz. Herkes alabilsin diye makul fiyatlara satıyoruz arkadaşlar. Bu konuyu çok fazla uzatmayacağım. Daha önce de konuşmuştuk zaten. Yarım saat sürüyor. Türkiye'de kule gergisi için bakış açısı henüz çok %5 diyebilirim size. O %5'in belki de %3'ünü de bize öğrettik. Kule gergisi ne işe yarar? Bunu yazı olarak döktük. Facebook sayfalarımızda var.
Web sitemizde de var. Kule gergisi ne işe yarar? Genelde orada yazıyoruz. Soran arkadaşlara da linkini atıyoruz. Hani web sitemizin linkini atıyoruz. Diyoruz ki burada var arkadaş, oturun okuyun. Yani tamamen biz yazdık onu. Alıntılar da var ama birbirini tamamlayan konulardı. O şekilde onu kotardık. X-Brace var, roll cage var, roll bar var sırada yapacağımız ürünler. Hani her araca ben roll cage düşünüyorum. Yani böyle bir güzel roll cage yapalım ki her arabaya olsun diye bir fikrimiz var. Demonte olacak şekilde, hani kaynaksız söküp takılabilecek, kolay sökülüp kolay takılacak, işte muayene sürecinde başınızı ağrıtmayacak. Efendime söyleyeyim, güzel bir kule roll cage süreci üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Fiyat meselesine gelince bittikten sonra bazı arkadaşlar hani roll cage'in fiyatını merak ediyorlar. Arkadaşlar emek durumuna bakacağız, harcadığımız malzemeye bakacağız ama emin olun piyasadaki en uygun roll cage'i piyasaya süreceğiz. Yani İstanbul'da bir iki yerde yapıldığını biliyorum. Onlardan çok daha ucuz fiyatlar koyacağız. Güzel, kaliteli, zaten bugüne kadar yaptığımız malzemeleri bizi takip eden arkadaşlar biliyor. Çok daha uygun makul fiyatlarda yapacağız. Zaman istiyor. Hiç yapılmamış bir işler bu işler. Hani sadece biz bu anlamda, Ankara'da belki arkadaşlar var bu işi yapan ama ve sanırım ek iş olarak yapıyorlar. Bir iki markaya yapıyorlar. İşte Tofaş ve BMW grubu ile alakalı. Biz bulabildiğimiz bütün arabalara kule gergisi yapacağız arkadaşlar. Şu anda 50 kalıbımız var. Her gün artıyor. Her araca yapacağız. Bir kenara koyacağız. Her markaya gireceğiz. Yani şuna da var mı, buna da var mı? O konuyla ilgili hani kendi aracınızın kule gergisiyle ilgili web sitemizde bulabileceksiniz. Yani oraya zaten direkt atıyoruz. Yaptığımız bütün kalıpları oraya atıyoruz arkadaşlar. Onunla ilgili de oradan bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım çok iyi olur. Her şey yolunda gider. İstanbul sürecimiz var. İstanbul'a şirketimizi taşımayı düşünüyoruz. Hatta bu işin kararını da verdik. Kararı da aldık bununla alakalı. Bir ufak tefek pürüzler var. O pürüzleri çözdükten sonra bu işe İstanbul'da devam etme kararı aldık arkadaşlar. Umarım İstanbul'da çok çok daha güzel ürünlerle, çok çok daha kaliteli ürünlerle buluşmayı umut ediyoruz.
Durumlar böyle arkadaşlar. Detayları benden özelden de alabilirsiniz. Hani videoları çok uzun tutamıyoruz. Hem yükleme süreci hem de insanlar biraz sonra sıkılıp kapatıyorlar videoları. Birebir benden de alabilirsiniz. Zaten videonun başında ve sonunda hem web sitemiz ile alakalı bilgi hem de cep telefonu numaram da benim var. Oradan da WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Benden bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Aramaktan çekinmeyin. Çünkü bu işi yapıyoruz, insanları öğreteceğiz. Yani insan bir ev satarken gidiyor oraya, işte insanları götürüyor oraya, gösteriyor, işte burası böyle, şuraya yakın, böyle otogara yakın, işte havalimanına bu kadar uzak falan. Yani biz de sonuçta bilgi vermek zorundayız arkadaşlar. Yani bundan kaçmıyoruz biz. Bilgi veririz. Sonuçta düzgün bir şekilde bize dönüldü mü biz de insanlara gerektiği bilgiyi veririz. Bir de şu var, fiyat politikamız bir yıldır bu süreci yani ucuz kar etmeden kule gergilerini biz satıyorduk. Bununla alakalı ciddi de kampanyalar yaptık. Arkadaşlar kule gergi tamamen tanıtım fiyatlarıydı. Bu saat itibariyle o tanıtım fiyatları bitti. Normal web sitemizdeki satış fiyatlarıyla geçerli olacak. Emin olun çok da uygun zaten fiyatları. Son bir şey söylemek istiyorum. Hani kule gergisi bizim web sitemizde kule gergisi olmayan, kalıbı olmayan ürünlerde insanlar diyor ki bu ara falan keş arabaya kule gergisi yapabilir misiniz falan. Arkadaşlar biz her araca kule gergisi yapabiliriz. Bakın altını çizerek söylüyorum. Her aracın kule gergisi için yapmaya uygun yerler var. Ama bazı modifikasyonlar gerekebilir, revizyonlar gerekebilir. İlk yapım sürecimiz ile ilgili fiyatları lütfen arayarak bizden alabilirsiniz. Her araca yapabiliriz. Şu anda Antalya'dayız. Umarım kısa bir süre içerisinde İstanbul'a taşıyacağız. Dükkanı da, atölyemizi de, her konuda evimizde orada yaşayacağız. Orada da çalışacağız. Umarım her şey yolunda gider. Çok güzel olur. Size de hizmet vermek istiyoruz. Bu anlamda Türkiye kazansın istiyoruz. Yani başka farklı farklı kule gergileri kimse hani aynı malzeme farklı fiyat falan, bunları konuşacağız. Zaman içerisinde videolar yapacağız bununla alakalı. Bir nebze olsun anlatmaya çalıştım. Durumlar böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.